Hepinize sevgiler, selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Narsist sizin mutluluğunuzu ister mi? Mutlu olmanızı arzu eder mi? İle ilgili şöyle biraz üstüne konuşalım istedim. Narsist kişilerle, zor kişilerle beraber bulunan bireyler tabii rahat nefes alamayabiliyor. Diken üstündelik, gerginlik, huzursuzluk, sevgisizlik, değersizlik gibi duygular hissedebiliyor. Yani bu noktada narsist mutluluk kıstasında hangi pozisyondadır size karşı? Ele alalım istedim birkaç konsept üzerinden. Başlayacak olursak narsist kendi içsel huzursuzluğunu bitirememiş, gelişememiş bireydir. Bu noktada kendi mutsuzluğu, başaramamışlığı, eksikliği, tamamlanamamışlığı çok ezicidir. Bunun altında ezilir. Davranışları da bunu tolere etmeye yöneliktir. Yani hani o abartılı davranışları ve söylemleri vardır ya, üstten bakmacı, böbürlenmeci. Buradan doğar. Dolayısıyla sizin en ufak mutluluk görüntünüz onu rahatsız eder. Çünkü kendisi mutsuz, kendisinde olmayan bir şeyi sizde gördüğünde bunu kolay kolay kaldıramaz ve sindiremez. Hele ki onunla değilken mutluysanız durum daha da kötüleşecektir. Örnek olarak işte bir evli olun diyelim bir narsist kişiyle. Siz arkadaşlarınızla dışarı çıktığınızda zehir eder. Neredesin, ne yapıyorsun? Sürekli arar. Görüntü ister, video ister, şüphe duyar, kuşkulanır, inanmaz. Ya zehreder. Yani çıktığınıza, çıkacağınıza pişman olursunuz. İşte ailenize gittiniz, senin kardeşin seni etkiliyor, dolduruyor. İşte senin arkadaşının, komşunun hayat tarzı çok ahlaksız, onunla görüşme ya da annen seni fişfikliyor gibi böyle birileriyle bir gülün, birileriyle bir sohbet edin, bir paylaşımda bulunun. İki yüzünüz gülsün, onu bozmayı kendine görev edin. Zaten narsistler en güzel anları berbat etmekle ünlenmişlerdir. Her şey yolunda gider iken incir çekirdeğini doldurmayacak, ipe sapa gelmeyecek bir konudan her şeyi mahvedebilir. Ve bu kişilerle birlikte yaşayan kişilerde şöyle bir durum filizlenir, köklenir. Şimdi iki güldüm ne zaman ağlayacağım bakalım.
Yani çok sürmez. Yani güldük ya şimdi ağlayacağız kesin. Ya da bir bozulacak, yani iyi gidiyoruz ama tahtaya vurayım nazar değmesin gibi şeyleri kullanırlar. Çünkü geçmişte hep böyle olmuştur. Yani mutlu olmayı kendine yakıştıramaz, gülmeyi yakıştıramaz. Hatta unutur bazı kişiler. Bunun sebebi narsistlerin en güzel anları bozmasıdır. Şimdi baktığımız zaman çok mantıksız bir durum. Hani neden bunu yapıyorsun? Keyif al. Sevdiğin, yani hayat arkadaşı, evlendiğin kişinin mutlu olması neden sana ağır geliyor gibi bir sürü aslında soru sorabiliriz ve derine inebiliriz ama bu videoda çok fazla çetrefile detaya girmek istemiyorum. Bir narsistin sizin mutluluğunuzu istemesi ya da en azından ister gibi görünmesinin aslında bir yolu da var. Bu da sadece beni dinler ve bana uyarsan mutlu olabilirsin gibi bir kuraldır. O noktada narsist ne yapar, ne söyler, ne ederse onu takip ettiğiniz sürece size dokunmayabilir. Hadi azıcık mutlu ol, müsaade ettim gibi bir pozisyona geçirebilirsiniz onu ama çok hesap kitapçı bir durum olur bu. Çok hani zihninizi yoran bir durum olur. Narsistin sizin mutluluğunuzu isteyip istemediğini şöyle bir şekilde test edebilirsiniz. Kıyaslayın, karşılaştırın ama bunu yapıcı yapın. Bunu bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki evli bir hanımsanız ve eşiniz bey de bir narsist. Mesela örneğin ya bey falancanın eşi karısına şöyle bir takı almış, şöyle bir çiçek almış ya sen de bana bayağıdır almıyorsun. Kadın da çok mutlu olmuş. Sen de bana böyle bir jest yapıver, böyle benim ona ihtiyacım var dediğiniz zaman bakın gayet naif, gayet yapıcı bir şekilde yaklaştığınız zaman bile işte sen onlara özeniyorsun, işte izlediğin dizilerden dolayı böyle işte görüyorsun da isteklerin bitmiyor. Hani onu size çok görür. Size hak görmez. Dolayısıyla oradan da anlayabilirsiniz. Yani yapıcı yaklaştığınızda da gayet makul istek talepler, ihtiyaç beklentiler sunduğunuzda da oralı olmaz. Tam tersi işte üstünüze gelir ve buralarda bir aşırılık olduğu yönünde imalarda bulunur. Ne gerek var işte seviyoruz işte yani gibi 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 gibi.
Son olarak neler söyleyebiliriz bu konuyla alakalı? En sık karşılaştığım temalardan biri şu. Narsist eşine, partnerine manevi ya da maddi kaynakları sunmaz, vermez. İşte diyelim ki partner bir şeyler üretmeyi, bir şeyler yapmaya çalışıyor ve işte dillendiriyor korkarak da olsa, hani şöyle bir planı var vesaire. Gelen cümleler şunlar. Ya ne saçma bir şey bu, olur mu? Eski köye yeni adet çıkarma. Otur oturduğun yerden, hani tutmaz o. Gibi böyle hani şeyi görürsünüz. Taş koyma, yokuş yapma, engel olma, moral motivasyon olarak düşürme, umut vermesi, destek vermesi, güç vermesi yerine işte karamsarlık, ümitsizlik, çaresizlik pompalaması. Şimdi baktığımız zaman bunun altında narsistin partnerinin güçlenmesini istemediğini görüyoruz. Çünkü çok dipleri kazdığımızda altta yatan sebeplerden eğer partnerim güçlenirse beni bırakır, beni terk eder. Ya da ne bileyim işte kıskançlık krizleri varsa beni aldatabilir. Parayı bulursa bozulur. Ya da bana bağımlılığı, düşkünlüğü kalmaz gibi bir sürü varyasyon bilinç dışı olarak narsistin zihninden geçer. Dolayısıyla engellemeye çalışır. Tabii partner buna anlam veremez. Çünkü baktığınız zaman evli, işte sevgili, nişanlı neyse bir yol arkadaşlığına çıkılmış. Birbirini desteklemesi lazım. Yani birinin taşa takılıp düştüğünde diğerinin elini verip ayağa kaldırması lazımken narsist ile olan ilişkide narsistin daha da çelme taktığını ya da partneri düştüğü zaman kaldırmadığını ya da kaldırmış gibi yaptığını görüyoruz. Bu sebeple aslında narsistin partnerinin çok mutluluğunu istediğini söyleyemeyiz. Haset duygusundan kaynaklanır bunların birçoğu. Yani narsistin hayatındaki eksiklikleri siz hatırlatırsanız onu, yani mutluluğu, gülmeyi, keyif almayı, hayatın tadını çıkarmayı, hayatın renklerini görebilmeyi siz yaşarsanız o yaşayamadığı için sizin de yaşamamanızı ister. Dolayısıyla engeller koymaya çalışabilir. Evet, faydalı bulduysanız lütfen beğenip paylaşalım. Daha çok insana ulaşalım. Güzel videolar ve merak ettiğiniz kısımlarda birçok sorunun cevabını çekeceğim. Devam ediyoruz vakit buldukça. Boş bırakmayacağız. Bu konuda A'dan Z'ye ele almadığımız hiçbir konu kalmayacak. Dediğim gibi beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.